on altı Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi. Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. C H P'nin ters kampanyası. Ne özgür ne özel demiştik Özgür Özel için. Her tavrıyla ispat ediyor. Öğlen şehit cenazesine ardından P K K partisine gitmek nedir? Öncesi de var. Türkiye'ye işgalci diyen operacının elini öp, sonra Kürtler daha az eşit lafını pimi çekilmiş bomba gibi ortaya at. Ardından İyi Parti'ye eli boş gidip göstermelik işbirliği teklif et. Yetmiyor. İsrail'den fazla İsrailcilik yapıyor. Vatan savunmasındaki Hamas'a terör örgütü diyor. A B D Başkanı Biden bile pişman. Netanyahu ağzıyla konuştukça yerin dibine battığını fark ediyor. Zararın neresinden döneceğinin hesabını yapıyor. Bizim Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas'ı terör örgütü olarak görmemesinden utanç duyduğunu söylüyor. İnsanlık vicdanını kanatan katillerin sözcülüğünü yapıyor. Rüzgara karşı ıslık çalıyor. Her hareketi falso, sebep yerel seçimlere doğru İmamoğlu kaybetsin diye ters kampanya yürütüyor diyenler var. Hedef, vesayetten kurtulmak. C H P'deki patronluğu perçinlemek, İmamoğlu'nu sırtından atmak. Olur mu? Olur. Burası C H P. Cami avlusu değil. Gördük, yaşadık. Zamanında Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetsin diye Kılıçdaroğlu önderliğinde ters kampanya yürütmüş bir C H P'den söz ediyoruz. Partinin genleri müsait. Efendim, art niyet aramayalım. Öküz altında buzağı olmaz. Kinlik düşünmeyelim, cinlik yakıştırması yapmayalım. Tamam, kabul. Şimdi bunların hepsini ihtimal dışı diyerek çöpe atalım. Özgür Özel'in taktik saçmalama ya da stratejik çuvallama çabası sergilemediğini düşünelim. Yani liderlik kapasitesinin olmadığını varsayalım. Her adımında mayına basmasının yetersizliğinden kaynaklandığını düşünelim. Malzeme bu diyerek kafamıza konfor yükleyelim. Bu ihtimal daha mı iyi?